Merhaba arkadaşlar, ben Leaf Gaming Turkuat'tan Sarp. Bugün sizlerle World in the Jar by geçmeseydin öne.
Oha.
By G T A ya bir şey işte, bunlar geçip duruyor önüme. Yanımda Ultim ile Rasimcan var. Rasimcan yeni Leaf Gaming kanalımız biliyorsunuz. Ultim'de de Sushi'si. Onların linklerini aşağı atacağım.
<laughs> Sana fortladı ama.
Biliyorum, fark ettim, o yüzden ağacın üstüne kaçıyorum sizden.
<laughs> Yok öyle bir şey.
Ağaç mı keseceğiz?
Ula ula dur.
Rasimcan abi yine sesin azaldı.
Rasimcan senin ses gidip gidip geliyor.
Şimdi
Ağzın içine sok mikrofonu.
ağzımı içine sokacaksın şimdi.
Ha tamam, böyle iyi.
Tamam. Biraz sesli konuşurum ya.
Şu Ender Chest'e bir şey koymayın. Ender Chest millette gözükmüyor.
Nasıl?
Oraya koyarsam bende gözükmez.
O zaman nereye koyayım? Chest mi yapayım direkt?
Yani chest yapacağız zaten de. Bir saniye kapıyı kapatayım ben.
Crafting yapıyorum bir tane ilk önce. Nereye koyayım crafting'i?
Bu bayağı verimli çıktı bu aşağı.
Şöyle koydum. Of, bende bayağı lag var. Ya bayağı dediğim de azıcık yani de.
Bende yok valla.
Çaktırmayın siz.
Geldim.
Hoş geldin.
Tamam.
Hoş bulduk. Özlediniz mi?
Çok özledik.
Çok.
Ya anlayamazsın.
<laughs> Bana bir tane kazma yapsanıza.
Bana bir tane bu sapling çıktı. Sapling'i şöyle ekeyim. Kazma mı yapayım?
Evet.
Kaç tane? Çiçek geldi bana.
Bir tane. Ben kırdım.
Ben de geri ektim.
Rasimcan abi.
Hı, al sana çiçek.
You. Çok saçma bir şarkı söylemeye çalıştım.
Sen böyle şarkı söyleyip telif hakkı nasıl yemiyorsun?
Ya şey, e, öyle şarkı söyleyip yenilmez ki.
Yani nasıl yenilmez, ben yedim.
Normal kendin söyleyerek.
Yukarı çıkalım mı ulti alalım şeyi.
Ha, hayır. Ama korkuyorum ya, bir kere normal şarkıdan yedim telif hakkı.
Aynen.
Kaldırdım direkt videoyu da. Al. Ultimate.
Ulti gitsin biz toprak top.
Faruk.
Efendim.
Hangisi sesin? Ultimate mi diyeyim, Faruk mu diyeyim?
Ya fark etmez ya.
Al. Alsana oğlum, kazma istedin almıyorum.
Ne? Ha sende kalsın.
Abi.
Şu yukarıya çıkacağım. Hiçbir şey yok ama çıkacağım.
Taş toplayayım mı buradan?
Taş topla oradan.
Gel gel bak buraya bak. Ah, sen oraya git.
Şey yap, e, aşağıda spawner var.
Ben toprak topluyorum.
Toprak çok işimize var.
Ben buradaki e, chest, chest'i alıyorum.
Aa, gravel buldum buradan.
Gravel.
Hı hı. Gravel.
Garaver.
Aa, gel spawner buldum.
Kır direkt ya.
Bakayım.
Kıracağım da taş şey alacağım. Tahtayla mı kırayım?
Oo. La çık.
Of. Niye vuruyorsun?
Poposuna şaplak attım. <laughs>
Manyak mı da ne? Sen arkamda dolanma bir daha bak Rasim'den. Ben şüphelendim senden.
Dur ben ne yapıyorum? Hiçbir şey yapamıyorum. Elma var bende, güzel. Ben gideyim toprak toplayayım ya.
Beyler.
Toprak topla. Efendim.
Beyler. Creative'den hepimize diamond set aldım. Gelin.
Niye?
Ee, canım istedi.
Yaptığım şeye bak ya.
Al.
At at.
Bu senin.
Videodakiler dalga geçecek bende şu an.
Al. Al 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 al. Gel sana da diamond.
Bu harita bir, bir kişilikti değil mi?
Bunlar var mıydı bizde? Ta niye balta? Sadece. Ve bana set niye atmıyorsun? Ben fakir miyim?
Sana yok sana.
Oha, buna kılıç vermişsin, bana balta veriyor.
Keseceğim.
Ayıp ya.
Yo benim baltam yok.
Ha, senin baltanı ben aldım. Ben niye taş eşya yaptım ki kendime?
Aa, at at.
Taş eks falan aldım.
Blok toplayalım da gidelim şeye. Başka gezegenlere.
Dur, spawner'ı ben kıracağım. Girme spawner'a. Spawner benim hakkım.
Spawner yok ki burada.
Benim yerim neresiydi?
Allah Allah. Korktum lan.
Faruk. Faruk A F K mı yine ya? Ha, yok.
Ya mikrofonu kapatmışım. Yarım saattir kendi kendime konuşuyorum.
Ben de diyorum niye cevap vermiyor bu ya?
<laughs> Al.
Allah'ım ya.
Odun istiyorum yarım saattir.
Kılıç falan atmadın bana.
Odun ver, yapacağım.
Ha, al. Al.
Spawner nerede?
Bir tane var. Bir de ha.
Hadi spawner'a
Tamam bunlar.
Bir de şu varmış.
girek gelin.
Dur al. Bu spawner'ı ben alacağım.
Şey ee, şu aşağıda bir ada var cehennemde, şu sağ taraflarda.
Al.
Oraya gideceğiz. Ee, sana balta yaptım mı ben sana?
Ölmesem ben burada. Yardım etseniz ölmesem ben burada.
Sarp abi.
Geldim geldim.
Sarp abi balta yaptın mı?
Bir dakika. <laughs>
Ula ula ula. Ha tamam.
Balta yap.
Torç yap.
Oha içine bak.
Oha.
Sarp abi.
Dur bir dakika, balta yapmadın yapmadın.
Tamam yaptım şimdi.
Kırayım mı spawner'ı?
Kır kır tabii, durmasın.
Ee, shovel. Hop.
Bakayım ne var?
Tamam.
Ne varsa ben çöktüm. <laughs> Hiç.
Gel.
Bir tane wheat aldım ya. Oradan, ah, buradan çıkacağız.
Dur. Atma oğlum sen bana.
Böyle yapsan oradan yok. Tam çık normal be ya.
Sarp abi gel vereyim. Aa, ağaç büyüdü.
Geldim. Yaşasın ağaç büyüdü.
Ya ben koydum tabii, büyür yani.
Ben koydum derken
Çevreci adam.
Ben koydum buraya. O ye hemen.
Koymuş. Ağaca koymuş.
ağaca koymuş işte.
Al al, ben sana kazmanı vermedim. Odun attım.
İşte onu be onu bekliyorum ben de sen.
<laughs> Ben de dur kazma bu da vardı.
Örümcek gözü yiyeyim mi ya?
Al.
Canım yeniyor bak.
Örümcek gözü yeniyor muydu ya?
Yeniliyor.
Al.
Benim ne yapacağım?
Hadi parti yapalım.
O yemen.
Ya partisi olmadı yine adayı.
Ee.
İşte telif hakkı olmasa ben bunları şey yaparım. Ben beat almıştım.
Ne?
Buraya müzik koyarım ama işte telif hakkı var.
Ya ben bir kere müzik koyayım dedim. Telif hakkı yedim. Ondan sonra korktum, videoyu sildim.
İşte.
Game rule açık değil mi?
Aa, değil değil değil.
Bilmem.
Keep inventory açsana. Aa, ağaç şimdi ağaç büyüdü.
<laughs> İçinde büyüdü, kafası sıkıştı.
Görseniz dalga geçersiniz. Her an mikrofonu
Adamda.
Ulan ha.
kapatabilirim, haberiniz olsun. Baskın yiyebilirim çünkü süpürgeyle odaya.
Tamam tamam.
Temizlik vardı aşağıda.
<laughs> Süpürgeyle.
<laughs>
Bir baskında çok kötü olur yani bileyim.
Kesersin değil mi kendinde?
Nasıl kesersin? Yani sessiz koyarım orayı.
Ha.
Siz konuşursunuz. Ben, duyarlar sizi, ben konuşmam.
Dun dun dun. Hadi karşı adalara gidelim. Şurada bir tane cehennem adası vardı. Oraya gideceğiz.
Nereye gitmeyi planlıyorsun? Toprakla mı?
Evet.
Ne verimlidir be burası çok.
Ee, bunda görev ne hiç bilmiyorum. Bakmam gerekiyordu siteden ama bakmadım.
Düşünün, bize dedi ki harita buldum gelin girin dedi, biz girdik. Bizim hiç yani fikrimiz yok.
<laughs>
Haritayı bile ben daha demin öğrendim. Videoya girmeden beş saniye önce.
Biz oynadık biraz ya ultiyle.
Ha işte bak bunlar oynadı, bana şey kuruyor, suikast.
Aynen. Bir,
Ben bilemiyorum ya.
bir bölüm çektik ama olmadı.
Gel gel.
Ha oldu diyeceksin diye korktum.
Her şey, e, her dünyadan sünger bulmamız gerekiyor.
Sarp gel.
Ha.
Şuraya gidelim.
Aşağı okuyor musun yoksa hatırladın mı?
Hayır, okumuyorum. E, ne?
Hatırladın mı yoksa şu an mı bakıyorsun?
Hatırladım hatırladım.
Ha.
Her dünyadan şey çıkıyor. E, sünger. Bu cehennemli dünyadan aldım. Chest yok zaten burada.
Nasıl aldın? Sen mi gittin?
Aynen gittim ben cehennemli dünyaya.
Ben de oradayım zaten.
Ya bunlar ben size atraksiyon yaşıyor.
<laughs>
Ben sana dedim gel diye. Duymadın herhalde.
Köyde köyde Iron Golem var. Iron Golem'e dalacağız.
Bilmiyorum.
Ops.
Oo ben öldüm var ya, bana yiyecek lazım.
O yema.
Bana da.
Ölünce keep inventory yaptın değil mi?
Evet.
Ha, ya ölebilirim değil mi?
Ula ula lav çıktı. Öleceğim. İşte yanarak öleyim.
Siz nasıl girdiniz o?
Keep inventory.
Öleyim mi?
Keep...
Öldüm. Varmış tamam. Çünkü hiç canım yoktu. Açtım.
Benim yarım kalbim var. Yine senin vardır canım. Şu an...
Öldüm daha demin diyorum, yine senin canın vardır diyor.
Yok, şu anda yarım kalpliyim. Sen açlıktan mı öldün?
Hayır, düştüm aşağı.
Ha bak
E de atladım daha doğrusu, açtım düzelsin diye.
şu anda yarım kalbim var benim.
Öleceğim. İyi. Üç buçuk kalbim var. Üç buçuk atıyorum şu an. Dört oldu.
Şu yukarıdaki şeylerle savaşacağım. Zombi pigmenlerle.
Bunlar lavda ölmüyor mu?
Ölmüyor.
Yok.
Fail'e bakar mısın?
Oh!
Ya atlasaydın lava.
Çok proyumdur o konularda.
Bu cesaret nedir?
<laughs>
Adam hua diye atladı.
Hadi toplayalım da şurada yukarıda köy var. Köye de gideriz. Oradan da sünger.
Bende bayağı bir toprak var, normal toprak. Neredesiniz?
Allah, lav geliyor.
kırk sekiz tane toprak var bende. Al.
Bende de otuz üç. Ama e, netherrack topla.
Bende altmış dörtlük var bir tane. dört var.
Bunlar
yirmi üç. Oo bende çok ya. Depoyum ben, depo.
Abo lav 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 dikkat.
Kaç kaç.
Lav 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 yalnız.
Aynen. Lav değil.
Lav lav lav. Kapat şunu.
Oha, lav bana bakıyor, ben lava.
Ben de korkuyorum şu an düşeceğim diye.
Sonra öpüşüyorsunuz.
Evet. Gel buraya lav.
Ha gençler, ben bunu yükleyene bir şey bir şey bir açıklama yapıyorum bir saniye.
Lavla, lavla sevişirken öldü.
Gençler ben bunu yükleyene kadar beş bin olduysam size çok teşekkür ediyorum beş bin abone için.
Allah lav düştü.
Olamadıysam da lütfen <laughs> yardım edin olmam konusunda.
Adam beş bin
Teşekkür.
Lav!
oldu ya.
Ulti. <laughs> Yalnız kafana düştüğü anda öldüm biliyor musun? Ya böyle bir yanma görmedim ben. Düştü öldün.
Evet, çünkü yarım kalbim var.
Bir yarım kalple böyle.
Evet. Şimdi şeye gidiyoruz, köye.
Ben nerede köy? Ha tamam, hadi gidelim.
Bunları aldım. Ne?
Ya da dur, köye gitmeden önce şuradaki yere gidelim.
Rasim ya sen neredesin?
Biz başlangıçtayız. Gel ölsene sen de.
Yani.
<laughs>
Adam lava atladı ya.
Adamlar beni terk edip duruyor ya.
Ölme keyfi.
Lav banyosu yaparken yani.
Real. <laughs>
Hadi bir şeyler yapalım.
Bak buradayız.
Yalnız biz bunları ışıklandırmıyoruz da bunlar bize çok karanlık duracak. Videoda.
Time set çekelim ya, problem olmaz.
Evet bence de bir şey demez. Sizin için çekiyoruz yani.
Zaten yaratıklı bir map değil, hani yaratıklı bir map olsa çekmezdik ama değil.
Peaceful'da değil mi? Peaceful'da.
Ha, yaratıklı bir
Oha, kum...
Nerede?
mapmiş, yalanmış.
Yanlış. Şu subliminal mesaja bak.
Nerede? Oha.
Kumun düşüşü.
Ne? Ne subliminal bunu oğlum?
Subliminal mesaj. Ya yok bir şey.
Ha, dedim. Illuminati falan mı bastı bizi?
<laughs> İlmi Memati.
<laughs> Memati peçete getir.
Aynen.
<laughs>
Hadi savaş var. Come on.
Oha.
Oradan ben geçecektim.
Oha creeper'lara bak. Uf uf.
Patlatsın patlatsın. Ha.
Aha şey altın. Hemen al.
Aldım.
Direkt aldı altını.
Oha, chest.
Oha.
Aşağı tahta var.
Aldım. Chest'i alın, chest'i, chest'imiz yok.
Sen aldın.
Bunu niye kıramıyorum? Ha. Çitleri de alayım mı?
Ya baltayı da
Şey bulalım, sünger.
bunları alalım.
Şu torçu da alayım mı? Torç çok işimize yarar hatta.
Al bence de. Ama
Al al.
İhtiyaç olmalı.
sünger bulalım.
<clears throat> Şu tarafta köye gidek mi?
Vurulmuyormuş.
O dünyanın altını açtım.
Sünger bulmamız gerekiyor.
Dikkat edin.
Tamam sünger bulalım.
Ha. Cammış.
İyi.
Lan sünger bulalım.
Arıyorum işte.
Bu emerald buldum.
Arıyorum.
Ya sünger bulalım.
Ya tamam arıyoruz.
Sesim geliyor değil mi?
Ha, geliyor geliyor, rahat ol.
Geliyor geliyor.
Arıyoruz burada, sünger arıyoruz. Her ne altınmış.
Altın buldum ben.
Ben buldum onu. Çık.
Ama ben de buldum.
Ben hiçbir şey bulamadım. Ben fakir fakir takılıyorum.
Oo, aşağı düşüyor zannettim, cam varmış.
O zaman açalım camı.
Evet, ben de o yüzden korktum orada. Aşağı mı düşelim yani? <laughs>
Açtı ya. Nerede bu sünger ya?
Tahtaya da ihtiyacımız olur. Adada şey beklemeyelim iki saat. Şuna bakıyorum. O kadar yani. Açtım bu kadarı. İşte tahtalara bile çöktüm yani.
Allah. Şşş.
Rasimcan sünger bulabilen var mı? Rasimcan sünger bulabilen var mı? Nasıl bir şey?
Lan lan.
Taş topluyorum.
Düşüreceksin.
Kötü bir amacım yok. Taş topluyorum sadece.
Ya sünger yok bence burada. Buraya, koyma, buraya koymayı unutmuşlar.
Var var, her dünyada var. <laughs>
Alo.
Efendim. Ya.
<laughs> Düşürecektim ha. Ya nerede bu sünger ya?
Ah, ne yapıyorsunuz ya?
<laughs>
<laughs>
Ah be.
Ah.
Bana küçükken Speed Pro'su derlerdi falan.
Bu kadar yetenekli olsaydım şey yapacaktım. Tam öler, öl, ölerken yalnız. Ölürken T P'leyecektim yanıma seni de. Beceremedim.
Ha.
Oo, o iyi olurdu bak.
Sen şuradasın değil mi?
Aa sünger gördüm lan süngeri.
Ah be.
Nerede sünger? Gösterin.
Ya kaç map'tir ben buluyorum şu süngeri ya.
Beni düşürmeseydin ben oraya gidiyordum farkındaysan.
Ha. Tamam bir şey olmaz ya.
Sünger nerede ki? Ben hala çıkamadım.
Şurada köy var, köye gidelim. Iron golem var.
Yukarıda mı?
Bedrock var. Bedrock'a gidelim.
Ya buradaki şey süngerleri bulmak basit de o köydekini bulmak zor. Bu arada görevleri e, arkadaşlar versin mi izleyenler?
Ya. Versinler.
Yukarıda ne var öyle ya? Bir mob.
Yukarı. Aynen aynen.
Arkadaşlar bu videonun altına
Git bir bak sen. Ay pardon sen değil.
Ben bir bakıyorum.
Rasimcan abi sen bak.
direkt çaktı git bak sen diye.
<laughs>
<laughs>
Devam et sen. Sarp abi bir şey diyordun.
Ben mi?
Evet.
Hadi görüşürüz. <laughs> Neyse ölümünü de gördüm en azından. Var ya vuracağım sandım, ben şöyle kaçayım da.
Vuramam ki.
Niye?
Ya bir örümcek için gelmişim buralara ya.
Vuruyor mu? Ne?
Örümcek.
Örümcek mi vardı yukarıda?
Evet.
<laughs>
Başka bir şey vardır oğlum. Sadece örümcek koyarlar mı?
Koyarım.
Yo.
O karşıdaki hayvanları çiftleştireceğiz mi? Hiçbir fikrim yok onda bak.
Çiftleştiririz, çiftleştiririz.
Rasimcan iyi bilir bu işleri.
Aynen, o kadar belgesel izliyoruz yani.
<laughs> Belgesel.
<laughs> İnsan belgeseli. <coughs>
Tamam abartmayın.
Tamam. <laughs>
Ulan şurada ne var? Dur bakayım orada.
Rasimcan utanmasa site verecek birazdan.
Harbiden.
<laughs>
Tamam, sakin sakin.
X X.
Yapmayın böyle şeyler. Çok yakına yaklaştım yani.
Tamam tamam, şimdi sağa doğru gidiyor.
Dur ki herkes farklı bir yere gitsin mi? Ben şu kumluya gideyim mi mesela?
Git.
Hı.
Ya o kumluyu görmek istiyorum. Orası çok havalıydı.
İyi o zaman bekle, ben de geleyim sana.
Ben ben de
Tamam ben de geleyim.
O zaman niye oraya kadar yol çektiniz?
orayı
Ee, köye de gideriz.
Ha, hazırda dursun diye.
Yani.
açım ben. Açım.
Ben de açım. Yapacak bir şey yok. Açız. Adam direkt yandan hiç beni tınlamadı yani. Direkt yandan <laughs> devam etti.
<laughs>
<laughs>
Ay, işte bu, bu, böyle yani, yapabileceğimiz bir şey yok. Düşüyor.
Iıı, yetişemedim.
Ikın, ıkın ulti.
Ikın.
Ulti attı diye bir espri yapmayacağım, vazgeçtim.
Ya.
Oğlum elimize toprak bol, niye böyle denedin ki atlamayı? Atraksiyon mu olsun dedim.
Aynen çok havalı oluyor.
E ben de deneyeceğim.
Bak mesela. Ops. Zıplay Aa, zıplayamadım ama atladım.
Aa, ben de zıplayamadım ve atladım.
<laughs> Herkes düştü. Ne yapıyoruz orada ya?
<laughs> Buraya düştük.
Kum şey yapıyoruz.
Hop.
Dur dur. İlk önce altındakini kaz direkt aşağı.
Çok güzel. Asansör gibi.
Ya yapmasaydım bunu. Direkt aşağı düşürseydik Rasim canım.
<laughs> Dur.
Bakayım burası kapalı mı? Sen çık ulti, biz sen T P olalım. Lan.
Evet bence de.
Bence de.
Şu tahtayı alsana.
Bu ne?
Tahtaya ihtiyaçları olur.
Taşmış.
Göndersiz.
Burada da mı
Direkt atladı mı?
Tamam.
sünger arayacağız?
Direkt aşağı atladı ya. Atlamamış. Ben de bak o.
Allah!
Beni aşağı atladı mı zannettin?
Kum. Beyler videoda görmelisiniz. Kum koydum üstünden yürüdüm.
Ne?
Kum koyup üstünden yürüdüm de. Abi çok havalı burası.
Ha, çıktın mı sen? Ben niye kendim çıkmaya çalışıyorum ki? TP oluyor.
Oo, ben T P oldum.
Rasim'i affetme. Direkt T P oluyor.
Aa sünger. Ben tam bulduydum süngeri.
Ben buldum.
Hayır ben buldum.
Ben buldum.
Ama ben aldım.
Abi biz aşağı düş.
<laughs>
Yok düşmedik.
Tam kazıyordum.
Ben
Sarp ışınlandı bana ya.
işte.
Buradan oraya nasıl gideceğiz ben biliyorum.
Nereye?
Ne? <laughs> Bilmiyormuş.
Atladı ya.
Parantezinde bilmiyor.
<laughs>
<laughs> Yo, ben sizden önce gideceğim oraya.
Düşüyorum zannettim.
Bir tane vursan bir kalp canım kaldı. Bir tane vur. Bir tane vur.
Ben
Heh.
ben sizden önce gideceğim oraya. Ne oldu? Ben sizden önce gittim.
Neredesin ki sen?
Gittim.
Sen nere? Sen neredesin ki?
Gittim.
Nereye gittin?
O köye gidiyorum şu anda.
Adama bak ya. Şimdi ben kaldım.
Aşağı düştüm koşarken. Sana yandan vuracağım diye aşağı düştüm.
Lan düşüyordum.
Koyamıyorum.
Fark ettim, <laughs> o yüzden geri çekildim.
Benim yine açlık oldu ya.
İyi o zaman düştü. Başlayayım geçsin.
<laughs> Hadi gel bizi öldürelim diyecektim de adam atladı.
Attım. Ben, ben attım ben attım. Vurdum düştü.
<laughs> Yo, ben atlayacaktım zaten. <clears throat>
Biz de öldürebilirdik.
Var ya bir boynumu çıtlatmışım daha demin gelmişti büyük ihtimal mikrofona.
Abi düştüm.
Lan tam da sana tep oldum ha.
Lan. <laughs> Son çırpınışlar bunlar işte.
Abi.
<laughs> Havada bir şeyler oluyor.
<laughs> Bakta kaldı.
Ya çok failiz biz ya, anlamadım.
Fail. Fail. Fail meçhul.
Bayıl. Bana blok verebilirsiniz isterseniz.
Burada atarsam aşağı düşer diye korkuyorum.
Ah.
Ha, o zaman atma.
Al bakayım şunları.
Seed verdi.
Seed'i niye attın ki? Blok dedi, seed atıyor herif.
<laughs> Çok güzel.
Abi bütün toprakları.
Ben alayım mı?
Siz yolu hazırlayın, beni çağırın.
Hadi.
Tamam.
Aşağı düşme, aşağı düşme.
Bende çok blok varmış ya.
Çok güzel. Buraya bu şey kim koydu? Rail'ı.
Ben değil.
Ben, <laughs> ben koymadım.
<laughs> Bence kesin Faruk direkt ben değil diye atladı çünkü.
Kesin ben bana şey yap.
İşte bak dedim parantez içinde.
Oğlum ne şu tarafa şu tarafa.
<laughs> Nereye?
Allah.
Yalnız bu video bayağı uzun oluyor, haberin olsun.
Aynen şu köye de gidelim bitirelim.
Beş hani, çabuk git o zaman. Biliyorum ben.
Slash game mode.
Uçuyormuş falan direkt böyle.
<laughs>
En, dur ben yolunu buldum. Ender Pearl alıp bakalım.
Var mı Enderpearl?
Yok. <laughs> Alalım diyorum işte.
Creative'den mi?
Dalga geçiyorum şakasına.
Ciddiye aldım.
Ya.
Şimdi yola seed koyacağım. İyi izle.
Lan.
<laughs> Ya abi.
O ya ama ya.
<laughs>
<laughs> Abi çok pis düştün ya.
Blok versene bana.
Al.
Nerede, ne taraftaydınız?
Dur biraz daha vereyim.
Ya blok şey aldı. Turgut abi aldı. Ay Turgut abi ne?
Turgut abi.
<laughs> Turgut abi.
Turquality ya.
Ya abi <laughs> niye benim kaderim mi bu, bu Turgut abi denmesi var?
<laughs> Turquality yazıyor ya o yüzden.
Lan öldürme.
Niye ölmüyorsun sen? İkimiz birden düştük.
<laughs> Anca beraber kanca beraber.
<laughs> Hadi Faruk sen şey yolu diz. Video uzuyor video. Ben
Tamam diziyorum ben.
Çalış oldu çalış.
o timidi köle yaptım resmen. Yolu diz dedim ya.
Hep ben. Aa diamond gördüm.
Boş ver Diamond'ı.
Ben görmedim.
Diamond.
Nerede lan?
Orada.
Dur daha yakından bakacağım.
<laughs> Orada diyor.
<laughs> Daha yakından bakacağım.
Ha, hiç görmedi çünkü arkadaşlar bu arkadaşı.
Lan aha, yaman nereye düştüm ya.
Aşağı düştü. Ben burada oraya kadar gitmeye üşendim ya. Direkt tepe olsam ne ultiye nereye? Abi ya ters tarafa geri gittim.
<laughs>
Videonun anına fail'lık koysam mı direkt?
Tam ulti tamam, sağ yap şimdi, sağ yap.
Bir dakika, ne tarafa doğru ha bu tarafa.
Ne taraftan gireceğiz biz? Anlamadım. Ulan nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyor?
Oğlum sen nereye gidiyorsun?
<laughs>
Ne oluyor lan?
Nereye gittiğini söylesen.
Nereye gidiyorsun?
Harbiden ben nereye gidiyorum?
<laughs> Adam şaşırdı nasıl?
Aşağı düşmeyeyim de şimdi sakin burada.
Abi ya.
<laughs>
Nereye gidiyoruz bakayım. Göremiyorum. Şuraya.
Dur dur. Tamam devam devam.
Ya sen de çok yavaş blok koyuyorsun.
Ay gel koy o zaman, düşme aşağı koy.
Tamam.
Çık çık ben koyayım.
Ben koyamıyorum blok.
<laughs>
Ben işte arkadan hareket yok.
Çubuk.
<laughs> Çubuk dur var mı?
Var mı ki bende stick, dur var.
Ray var olur mu?
Hayır.
Seed var.
Al.
Ve bloğum yetmedi. Blok.
Aha Ray. Yeah. Lan.
Düştü mü? Hadi be. Tam vurma, şaka yaptım.
Şu.
Vallahi şaka yaptım. Gelme, yaklaşma.
Sana Ray'la, seni Ray'la döveceğim.
<laughs> Yaklaşma. Vallahi vururum. Vallahi vururum dedim artık, yapacak bir şey yok.
Bir, bir kere vurdum lan.
<laughs>
Şu anda sizin savaşınızı izliyorum.
Dur dur, gitmiş gitmiş artık, gidelim boşa. Yapmayacağım yapmayacağım. Vallahi vuruyorum bak görüyorum.
T P olmayın sakın.
Ah be tam bir şey yapıyorum.
Oha, Diamond'dan home yaptınız. Açtım bu kadar abi.
Ya vallahi bana ulti verdi.
Bana niye vermedin oğlum?
Hayır bak. Ee, sana Diamond Hoe yaptım. Ee, şeye zaten chest'ten çıktı.
Benim bloğum yetmedi.
Ee, Rasimcan abi.
Aslında gidiyorum.
Lan çık.
Lan abi.
<laughs> Abi çok komik bir şey ya. Dur dur bir çıkayım.
Gidin demirciye.
<clears throat> Şimdi T P'len.
Demirciye ilk giden kazanır.
Ya ilk giden kazanır.
Evet. Abi aşağı düştüm. Sakın gitmeyin.
Ben de lag oldu, vuramıyorum.
Gittim bile.
Gidemedim.
Ya.
Yalan.
Ya güzel bir şey çıkmadı ya. Lan kim öldürdü?
Ya yukarı nasıl çıkacağız?
Yanıma tepele.
Ultili.
Aa, creep bir şey patlıyor.
<clears throat> Ulan öyle.
Bir şey patlıyor. Abi lav dökülüyor. Şurada bir
Alın size çok güzel bir kılıç bak.
Lav dökülüyor, kaçın. Ne oluyor lan?
<laughs> Ben de şaka yapıyorsunuz zannettim. Legolas gel buraya.
F P S gitti. Benim yukarı çıkmam gerekiyor.
Hadi şunları öldürelim, bölüm bitirelim. Creeper'a vuruyorum. Patladı.
Ben
Allah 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 Allah.
Oha, havada okladı beni. İki tane Creeper geliyor. <laughs> Faruk dibine attım ikisini de.
Oha!
Bendeki hainliğe bak, Faruk'a doğru vuruyorum.
Oyun gitti benim.
Aha golem ge golem geliyor.
Başka. Neden bu golem de hiçbir boka yaramıyor ya. Baksana şunun tipine. Hiç.
Harbiden bitirelim videoyu.
Evet bitirelim.
Kendinize bakın ve hoşça kalın. Bay bay. Bu kadar. Kısa bir
Bay bay.
Ben bitireceğim şimdi.
diyeceğim de olmayacak. Heh, düzeldi tamam. Ya bak işte ya kaşın.
Aa, Creeper patlıyor.
Vallahi ben bitirdim.
Video bitiyor. Ben Leaf Gaming Turquality'den Sarp. Bugün de bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.